Çocuklar hazır mısınız?
Evet.
Çarpma etkinliğimizi yapmaya hazırsanız süreniz başlasın. Hadi bakalım. Devam devam hadi bakalım. Acele etmeden doğru cevabı bulup bardakları yerleştiriyorsunuz. iki dakika süreniz bakalım. Cevapları bir kontrol edelim hep beraber. dokuz kere beş kırk beş, on çarpı beş elli, yedi çarpı yedi. Hepsi doğru yapmış arkadaşınız. Bir alkışlayalım mı koca bir alkış? Seninkilerine bakalım mı? on çarpı iki yirmi doğru, yedi çarpı beş otuz beş doğru, beş kere üç on beş doğru, dokuz kere üç yirmi yedi doğru. Arkadaşınız da hepsini doğru yapmış. Alkışlayalım onu da.
啦啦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 啦。